Seni tanımıyorum. Yüzünü görmedim bir yerlerde. Sesini duymadım hiçbir köşe başında. Ama bugün belki beni düşündüğün, belki de aklının ucundan bile geçmediğim bu saatte senin için bu müziği besteledim. Belki hiç tanıyamayacağım seni. Belki de ölünceye kadar çok mutlu zamanlarımız olacak. Ama ne olursa olsun bu müzik, sevgi esintilerinin hücum ettiği ruhumdan kopan bir parça olarak dünya durdukça yaşayacak. Seni hiç görmedim. Ne resmini gördüm ki aslında çok da bir şey ifade etmiyor benim için resimler. Ne sesini biliyorum. Oysa sen beni biliyorsun. Yüzümü, duruşumu, sesimi, konuşmamı, yaptıklarımı. Benim bildiklerimse yalnız hakkında bana anlatılanlar. Ama şunu biliyorum ki bugüne kadar anlatılanlar arasında hiç kimse için bu kadar güzel şeyler söylenmedi. Paraya pula değer veren bir insan değildin. Hayatımız uzundu ve el ele verir, sırt sırta çalışırsak elde edemeyeceğimiz hiçbir şey yoktu. Görmemem önemli değildi. Yarın hangimizin ne olacağını kim bilebilirdi? Kendisinin başına bir şey geldiğinde ben onu terk mi edecektim ki o benim görmememi sorun etsindi? Bugüne kadar iki tane gören insanla bir şeyler paylaşmaya çalışmış, ancak içlerinde insan olana denk gelememişti. Kendi kendime dedim ki böyle düşünen bir insanın ne boyu, ne sesi, ne de görünüşü önemli. Çünkü ne güzellik, ne endam, ne ses hayat boyu kalır. Oysa kişinin yapısı ve düşünceleri ömrü boyunca kendisiyle birlikte yaşar. O henüz bilmiyor ve beni tanımaya karar verene kadar da bilmeyecek. Ama beni tanımaya karar verirse ve iş bir yuva kurma noktasına ilerlerse onu mutlu etmek için elimden geleni yapacağım. Çünkü mutluluk tek başına yaşanabilecek bir duygu değil. Ve biz hiçbir şeyin mutluluğumuza gölge düşüremeyeceği bir çift olarak uzun kış gecelerinde göz gözü görmeyen sislere bakıp gelecek günlerimiz için hayaller kuracağız. İncecikten yağan karı seyredeceğiz sıcacık evimizde. Elimizde içimizi ısıtan içeceklerimiz. Dışarıda korkunç uğultularla kopan fırtınaya inat birbirimize sımsıkı sarılacağız ve bileceğiz ki biz birbirimize sımsıkı sarıldığımız sürece ne içerideki ne de dışarıdaki bir fırtına sarsabilir bizi. Baharlar göreceğiz ve baharda çiçeklerin açışını, kuşların uyanışını. Bardaktan boşanırcasına yağan bir yağmurda şimşekler ve gök gürültüleri arasında el ele yürüyecek, yağmurun tadını çıkaracağız. Yahut tüm ışıkları söndürüp dünyanın en gerçekçi ve en muhteşem havai fişek gösterisini izleyeceğiz beraber güvenli penceremizin arkasından.
Her gök gürültüsünde, her yıldırımda için titreyecek belki ama yanımda olduğunu bileceksin ve her titreyişte birazcık daha bana sokularak yanında olduğum sürece sana kimsenin ilişemeyeceğini hissedeceksin. Uzun yaz geceleri göreceğiz birlikte, hanımeli ve yasemin kokan geceler. Cırcır böceklerinin şarkıları eşliğinde el ele yürüdüğümüz yaz geceleri. Bir deniz kıyısında bir kulağımızda hafif dalga sesleri, öbür kulağımızda uzaktan bir yerlerden gelen bir müzik sesi. Bir yanımız kapkaranlık deniz, öbür yanımız ışıl ışıl sahil yürüyeceğiz. Kumsalda sırt üstü uzanıp karanlık gökyüzüne bakacağız ve heyecanla kayan bir yıldızı anlatacaksın bana. Birlikte şarkılar söylediğimiz, sahilde gitar çaldığımız geceler. Bir kızımız olacak. Güzelliği sana, boyu bana benzeyen. Küçücükken büyüyüşünü izleyecek, ilk kelimelerine, ilk adımlarına, ilk aşklarına tanıklık edeceğiz beraber. Çok güzel ve çok başarılı olacak kızımız. Çok canlar yakacak. Olmadı. Belki sen içine sindiremedin beni. Belki ailen istemedi. Belki sen aileni bırakıp gelmek istemedin. Her şeyin bir çaresi vardır, yeter ki biz birbirimize inanalım derdim ama birbirimize ne kadar inandığımızı bile bilmiyorum. Birbirimizi tanımaya bile cesaret edemedik biz. Ailen sen görme engelli biriyle yapamazsın, istemiyoruz dediği için olmaz demişsin. Kızmıyorum ailene çünkü insanlar empati yapar. Kendileri yapamayacaklarına inandıkları bir şeyi başkasının yapabileceğine inanamaz. Kim bilir kafalarında nasıl bir kör algısı vardı ve sen o algıyı yıkabilecek en ufak bir savunman olmadan gittin yanlarına. Kızgınlığım sadece sana. Çünkü sen beni gördün. İlk bakışta senin için önemli olan noktaları öğrendin. Ama bana aynı fırsatı sunmadın. Keşke tanışsaydık. Keşke kalbimi, ruhumu, hayatımı görseydin ve ondan sonra karar verseydin beni isteyip istemeyeceğini. Keşke ailenin olumsuz önyargısını kırmak için beraber savaşabilseydik. Başaramasak da ne önemi vardı? Önemli olan birlikte savaşmak değil mi tüm zorluklara karşı? O zaman biz elimizden geleni yaptık. Olmadı. Demek ki kısmet değilmiş. Kader böyleymiş. Hayırlısı buymuş deyip kendi yolumuza giderdik. Oysa şimdi kendimi kurban pazarındaki koç gibi hissettim. Sanki çıkarmışlar beni sergiye de boynuzumun biri küt olduğu için kurban edilmeye layık görülmemişim gibi. Ama boş ver. Benim duygularım en fazla 3 güne durulur nasıl olsa. Önemli olan senin hayatın. Sen kendi hayatını mı yaşayacaksın yoksa başkalarının sana biçtiği hayatı mı? Sana hayat biçenler bu hayattan göçüp gittikten sonra peki? Şarkıda dediği gibi ben ayın karanlık yüzünde güneşimi beklemeye devam edeceğim.
Kendine iyi bak. Umarım bir gün ailenin tereddütsüz onaylayacağı bir insanla mutlu bir yaşamın olur.